İlk kıblesi Mescid-i Aksa'nın ibadete kapatılması ancak terör devleti İsrail'in yapabileceği bir alçaklıktır. Son Gazze saldırılarında da görüldüğü gibi İsrail azılı bir terör çetesi olduğunu ortaya koymuştur. Son yaşanan saldırıda İsrail askerlerinin necis postallarıyla Mukaddes Aksa'ya girmesi ve tahrip ederek hakaret etmesi dünya Müslümanların kabul edilebileceği, sineye çekilebileceği bir şey değildir. İlk kıblemiz olan Mescid-i Aksa, İslam ümmetinin mahremi ve kırmızı çizgisidir. Müslümanların izzeti ve haysiyetidir. İsrail bilerek ve kasıtlı olarak bu alçaklığı yapmaktadır. Ve Siyonist Yahudi bunu yandaşları olan Amerika ve Avrupa'ya güvenerek yapmaktadır. Müslümanların ilk kıblesi olan Mescid-i Aksa'ya saldırmak, Allah'ın tüm meleklerin ve tüm insanların lanetini üzerine almaktır. Bizler de Gaziantep İhlas Kültür ve Yardımlaşma Derneği olarak Siyonist İsrail'in yapmış olduğu bu alçaklığı telin ediyor. Peygamber Sevdalılarının platformunun 14 Kasım Cuma günü Cuma namazını mütakiben düzenleyeceği Mescid-i Aksa'ya sahip çık basın açıklamasını dernek üye ve gönüllerimizle katılma kararı aldığımızı ilan ediyor ve duyarlı tüm Müslüman kardeşlerimizi de basın açıklamasına davet ediyoruz.